Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte drone kamerada yakalanan S C P sıfır doksan altıyı izleyeceğiz dostlar. Bayağıdır S C P sıfır doksan altı hakkında bir şey çekmiyordum, izlemiyordum, görmüyordum, duymuyordum arkadaşlar. Son zamanlarda yine etrafta gözükmeye başlamış. Bakalım gerçekten drone kamerada yakalanmış mı? Amacı ne? Onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi ve istediğiniz video varsa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Eğer kanalıma abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz destek olmak için iki saniye hazır bir videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok sevindirirsiniz dostlarım. Daha fazla tutmadan bakalım şu drone kamerada yakalanan S C P sıfır doksan altı videosunu izleyelim. S C P sıfır doksan altı biliyorsunuzdur zaten. Başlayalım. Evet dostlarım, şimdi Jester abimizin videosuna geldik.
Rake actually lives. Now, will it happen?
Merhaba abi. Jester abimizi biliyorsunuz zaten.
Guess we'll find out.
Onu daha önce videolarını izlemiştik.
Alrighty, guys, as you guys can see, we have the drone up and running, and this is the new place.
Şimdi merhaba çocuklar, gördüğünüz gibi e, drone'u havalandırıyorum diyor arkadaşlar. Şimdi drone'u havalandırırken aranızda hala bakın unutmuş olanlar vardır diyorum yani.
What do you guys think? Comment down below. Video up, subscribe.
Unutmuş olanlar vardır.
So at the same time for looking for the rake, we're actually gonna give you guys a little tour of the property since probably the first time you guys really get a good look at everything.
Videoyu beğenmeyseniz bir videoyu beğenin. O sırada da Jester drone'u bir kaldırsın, bir uçursun böyle. <laughs> Drone'u bir uçursun arkadaşlar.
And, uh, yeah, it's kind of crazy, honestly, to think that right here is where all the videos are gonna be from now on.
Şimdi aynen tamam. Şimdi Jester drone'u uçurdu arkadaşlar ve başladı kayda.
And we are facing with a creature already within days of living here.
Ee, burası neresi? Jester'ın yeni evi mi? Jester de her videoda bir ev alıyor arkadaş ya. Yeter ya.
So, as you guys can see, this right here is our barn.
Neyse. Allah daha çok versin Jester kardeşim. Şimdi ee, orada G T R vardı, o Jester'ın arabası.
We have a giant green barn, and we're gonna be pretty much holding all of the in that little place right there.
Tamam, Jester burayı almış. <laughs> Buradan bunu anladım arkadaşlar. iki üç tane arabası var. iki üç tane arabası da hepsi de burada arkadaşlar.
And, um, I'm trying to think, where do you feel is the first place you think of when you run into the rake?
Şimdi nasıl hissediyorum diyor. Bu benim ilk karşılaştığım, ilk aklıma geldiğinde diyor.
For me, I would personally say like a forest, right?
Hani bence diyor şahsen diyor orman gibi bir yerde görmeyi tahmin ederdim diyor ama bilmiyorum diyor.
Like this seems like a type of forest dweller. But I don't know, what do you think? Honestly, I think it's a lot simpler than that.
Orman gibi bir yerde burası işte. Yani burada görmeyi düşünür.
We look at all the places around the property. There's tons of places to hide, and he's gonna wanna stay close because he's going through our trash and he's messing everything up, right?
Çeviremedim şu an. Buralarda bir yerlerde görmeyi umuyorum diye düşünüyorum diyor. Türkçem kötü. <laughs> Çeviremedim arkadaşlar.
Okay, you're, you're not wrong, but honestly, like, look around, okay?
Biraz toplayamadım ama siz anladınız cümleyi.
We have all of this forest, and you're trying to tell me that there's not even a slight chance that he's living in maybe some sort of dwell out here?
Şimdi buralarda görmeyi umuyorum tarzı bir cümle kurdu. Artık cümleyi söyledim. Kendimi ifade ettiğimi düşünüyorum. Devam edelim. Şimdi burada ihtimalin yüksek olduğunu falan filan düşünüyorum diyor.
No, because I'm telling you right now, if I was the rake and I was still here, I would be living in something like that.
Şimdi e, ben diyor S C P sıfır doksan altı falan olsaydım diyor. Hani buralarda yaşıyor olurdum diyor. Şu ormanı gösteriyor işte.
The container where we store all of our wood and supplies.
Jester de aynı şeyi söylüyor. Konteyner mi? Konteyner odun ne? Malzemeler.
Okay, that's interesting.
Tamam.
Well, I'm gonna get up nice and close.
<laughs> Bu ilginç diyor. Interesting diyor. Tamam.
I think this right here is enough for you guys to see exactly what we're working with.
Şimdi bence diyor e, bu tarafa gidelim diyor. Gidin diyor. Exactly.
Um, but honestly, you're not wrong, though.
Tamam.
You're definitely not wrong.
Şimdi dürüst olmak gerekirse yanılmıyorsun diyor.
I'm thinking, like, if there was a spot to kind of where this storage area could be in, right?
Bence kesinlikle yanılmıyorsun diyor. Buralarda bir yerlerde olmalı tarzı bir şey konuşuyor. Yani şimdi burada e, bir depo alanı olabilir diyor.
Like, it could be either there, there, or even in there, right?
Neyin deposu?
There, that's what I'm thinking. Dude, that, that just seems too Like, that just seems too, too close.
Ha, bak o tehlikeli bir şey. Neyin deposu? Neyi depoluyor?
Well, in here right now.
S C P sıfır doksan altı ne depolayabilir?
We're trying to find him.
Yorumlara yazın.
Farm and just taking Okay.
Yani ceset mi? Ee, bilemiyorum.
Should we try and, like, we know that he's not in the we're in there eight hours a day, so he would not be in there while we're in there.
Yazın. Drone da bayağı hızlı. Drone da değiştirmiş sanırım Jester arkadaşlar. Drone da bayağı hızlı. Eskiden bu kadar hızlı değildi. Ya da sport modunu açtı.
Um, I'm wondering, oh, maybe one of these trailers?
Bilemiyorum. Şimdi belki diyor bu karavanlardan biri olabilir diyor.
But the last time I checked, they were locked. Like, Like, nothing's in them. No one's even using them.
Karavanlar burada sanırım terk edilmiş mi veya hani kışın kullanmıyorlar mı, yazın mı kullanıyorlar veya yazın kullanmayıp kışın...
No one's even sleeping them. They're just locked up. So why could it possibly go in there, right? Wait, wait, wait.
İçeriden biri çıktı. Nick koş.
Look, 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 look.
İçeriden S C P sıfır doksan altı çıktı.
Wait, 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 wait up.
O koşuyor.
You see him? Look at him. Oh.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Where's he going?
Orada orada orada. İki, iki kameradan da gözüküyor.
Where is he going? I don't know. He's running towards, look at this.
Koşuyor. Nereye koşuyor?
He's running towards.
Geldi, gerçekten varmış arkadaşlar.
He just keeps going.
Bakın.
I'm not sure where the hell he's going though.
De, deli gibi koşuyor ve hangi cehenneme gittiğini bilmiyorum diyor.
Okay, I'm gonna I'm gonna stay near. Okay, you're right though.
Allah!
You're right. He was staying there, but he seems to be having maybe a second life even.
Çok şey oldum. Panik oldum. Panik. Panik. Hızlı olmamız lazım. Sanırım ikinci bir evi var gibi gözüküyor.
Dude, I'm not liking this. I'm not liking this.
Oraya doğru gidiyor muhtemelen diyor.
Broad daylight, and this guy is out and about looking around.
Tamam. Güpe gündüz diyor, bu adam dışarıda diyor arkadaşlar.
Maybe because we were too close to him, he got scared and decided to run away or something.
Etrafa bakıyor diyor. Korktu ve kaçmaya karar vermiş olabilir diyor.
That's just where he was hiding. I think, dude, we should maybe go take a peek at that place after.
Allah Allah. Belki de saklandığı yer o konteynerları diyor işte. Orasıdır diyor.
Does he go back there?
Yeah, I want to see what he's living in.
Tamam.
Okay, so he's still...
Nereye gidiyor? Ne yapıyor şu an?
Dude, my heart is racing right now. What, what, what the hell is going on?
Kalbim diyor çok şey hızlı atıyor diyor.
This is what I'm saying, guys.
Acaba gördü mü bizimkileri?
This is how often we are seeing him. He's very, very close to us, and not in a good way.
Allah Allah. Bize çok yakın diyor. Hani bayağı yakın bize diyor aslında ama diyor.
Not in a good way.
Allah, nereye gidiyor şu an?
Okay, so he's going around. He's wrapping around the property. I'm not sure he's down there.
E, e, etrafta dolanıyor diyor. Allah Allah.
Um, wait, based on the map, where is he?
Hemen solumuzda aslında, yakında. La bak, Jester'lar şu mavi arabada.
He's, oh, he's near the barn. He's near the barn.
S C P burada.
He's near the opening of the barn. He's hiding behind the barn now.
Ahır herhalde burası. Ahır dedi.
Hiding?
Aynen ahırın orada diyor.
That little he's right there. Okay, wait up.
Saklanıyor diyor. Tam afır, a, afır, ahır.
He's looking.
Ahırın arkasına saklandı arkadaşlar.
He's looking in the windows. He's literally jumping around the windows.
Ha, pencerelere bakıyor diyor.
Does he think we're in there, maybe?
Sanırım pencerelere zıplamaya çalışacak diyor.
Wait up, wait up.
Allah Allah.
What the hell could he, is he doing?
Tamam, ne yapıyor? Ne halt ediyor? Ah.
Oh my god.
Nereye gidiyor harbiden? O ahır mı gerçekten peki?
As long as we have a, oh, I'm getting a little close. As long as we have kind of like a view on him, then I'm gonna really worry about it.
Allah, tipe bak. Biraz yaklaşacağım diyor arkadaşlar.
Exactly. I'm just really trying to know if that is his home.
Yakınlaş bakayım. Allah, bunun gerçekten onun gerçekten hani hep evi kaldığı yer burası mı diye onu merak ediyorum diyor.
Like, if we know that he's there, then we can do something about it. Like, yeah. We can maybe he's running, he's running towards the barn.
Ne oldu? Nereye gitti?
I'm almost lost him. Okay, no.
Barn ahır ya. Tamam, ahır arkadaşlar burası.
Okay, he's on that side of it.
Muhtemelen barn ahır diye biliyorum yani.
I see him by the car.
Ya da çiftlik tarzı bir şey, çiftlik evi tarzı bir şey işte. Bak, aa orada lan.
Oh yeah, I do see him.
Orada oğlum. Hemen orada.
Um, what the?
Ne yapacağız?
What, what, what could he possibly be?
O ne? E, o neydi?
Maybe he, dude, I knew that's where my food was going.
Maybe ne?
He probably sneaks in at night, takes all the food.
Neydi?
I was, that's what I was saying, man.
Ha, gece diyor muhtemelen içeri giriyor, yemekleri alıyor, kaçıyor diyor.
Things have been getting really weird. Stacks are getting missed and stuff.
Yemekleri çalıyor diyor. Bizim atıştırmalıkları, atıştırmalıklarımızı çalıyor diyor.
He's about to go in. I think I walked it down.
Bakın orada. Drone'un sesi bile geliyor.
He's a little far because he isn't over here, I don't think.
Arkadaşlar çok yakında. Dibimizde.
Okay, that's good.
Evi araştırıyor.
This is good.
Evde yiyecek bir şey arıyormuş Jester'ın dediğine göre arkadaşlar.
This is, this is, oh, subject. Okay, I almost lost him there.
Çünkü geceleri Jester'ın evindeki yiyecekler çalınıyormuş.
Should I get like really close to him?
Yeah,
Allah biraz daha yaklaşma, biraz daha yaklaş falan diyor. Oğlum Jester iyice size yaklaştı yalnız ha. Dikkat edin.
My truck, man. I don't like this.
Kamyonumun yanında diyor. Aynen bu, bunlar hep Jester'ın arabaları.
I do not like this.
Jester ya. Allah. Jester'ın arabaları çok güzel. I love your car Jester. Evet. Oh! Üstünüze koşuyor. Kaçın lan. Size doğru geliyor. Koş koş koş. O geliyor. Oğlum koşun.
Lock the door, lock the door!
Kapat kapat. Kitle.
Jesus!
Allah.
Oh my god! Oh my god, bro, what the hell?
Oğlum kapıda.
How did he see us? I don't know, I don't know, I don't know, I don't know.
Cid.
Oh my god.
Allah. Arkadaşlar. Kapıda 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 kapıda.
Okay, he's trying the garage door. He's trying the garage door.
Gara- garaj kapısını deniyor diyor. Açmayı deniyor diyor.
This is bad. This is really, really bad. We, we locked the door, right?
Tamam açamadı.
Yeah, yeah, yeah. Okay.
Ee,
Oh man, I do not like this. He's running around the whole house.
Allah. Oğlum etrafta dolanıyor. Evin etrafını dolaşıyor. Lütfen bütün kapılar kilitli olsun diyor. Kilitlemişlerdir herhalde. Jester oradan girmez değil mi? İçeri girerse yandınız çünkü. Panik oldum ya. Hadi. Bir şey yapın şuna.
Alright.
Arkadaşlar.
Dude.
Bir şey yapın şuna.
Very, very scary. Okay, as long as we're far, we know exactly where he is.
Biliyorsunuz S C P sıfır doksan altı bir de çok güçlü arkadaşlar. Gerçekten yani iflah olmaz bir serseri. <laughs> Yani durdu. Allah, kapıyı açtı. İçeri girdi. İçeri girdi arkadaşlar. Arkadaşlar içeri girdi, kapı kilitli değilmiş. Ne, nereye gidiyorsunuz? İçeri girdi. Şu an evde. Allah. Ne yapacaksınız? Aşağı depoya indiler. Garajdan çıkacaklar herhalde. Bu, bu, burası neresi lan?
I don't know how to get in.
Kapı kilitli değilmiş diyor. Bilmiyorum falan.
We need to stop. Just think of a plan.
Tamam duralım diyor ve plan yapalım, düşünelim diyor. on dakika sonra. on dakika ne yaptı oğlum bu adam? on dakika ne yaptı içeride? Tamam plan yaptılar sanırım şu an. Keşke planı bize de anlatsanız Jester. Nick plan ne? What's your plan bro?
Storage container. So we're gonna go upstairs, we're gonna sneak around,
Tamam. Yukarı gizlice çıkacağız diyor. Ee, şeyleri çalacağız ne?
we can in which he's living in.
Oh, good idea.
Sonra etrafı kontrol edebiliriz diyor. Yani silah tarzı bir şey alacaklar sana. Yani kendilerini savunabilecek bir şey alacaklar. Bir şey görüyor musun diyor.
Get in here, get in here.
Gel gel gel. Geliyor mu? Orada mı hala? Hala evde mi bu arada? on dakika evde bulamadı mı Jester'ları?
What is that noise?
Ses geliyor diyor ama. Geldi mi? Allah.
Oh my god.
Arkadaşlar ev hemen üst katta. Çıldıracağım.
Okay.
He went in the garage, we can go now, right?
Bir yere girdi, bir yere, bir odaya girdi arkadaşlar. Yavaş, sessiz çıkın, sessiz çıkın. Sessiz sessiz, dikkatli olun. Koş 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 koş. Kam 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 kam.
Dude, this is crazy, man.
Çok kılgınca, çılgın, çılgınca diyor. Allah konuşamıyorum artık. Bir şeyler yapın.
God, bro. I remember now.
Allah. Tamam.
Okay.
Tamam, çıktılar.
I remember now. We left the back door to start.
Şimdi hatırlıyorum, arka kapıdan çıktık diyor ve kilitlemedik diyor.
Oh my god, man. That could have gone way worse.
Tamam, e, evden çıkarken arka kapıdan çıkmışlar arkadaşlar drone'u uçurmak için. Sonra kapıyı kilitlememişler, onu hatırladılar.
Yeah, dude, honestly, I
Allah, tamam arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Jester'lar kurtuldu. Evden çıktılar en azından. Yani en son birkaç gün sonra gelip evden çıkmalarını umacaklar diye düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok heyecanlı bir videodu. Benim çok hoşuma gitti dostlarım. Siz de beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun sonuna kadar geldiniz, hala beğenmediyseniz ayıp. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. O da ayıp. <laughs> Kanalıma abone olmadıysanız hala ayıp yani. Videonun sonundayız artık canım. Abone olun. Burada da üç tane farklı video işte. Hangisini izlemeyi tıklayın. Bunu izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.